Merhabalar Barış Bey.
Merhabalar.
Ee, şimdi ben bir açılış konuşması yapayım isterseniz. Sonrasında e, sizden e, bir takım bilgiler rica edeceğiz e, alanımızla ilgili. E, şimdi
Ee, dinliyorum.
e, biliyorsunuz trafik kazasına e, bağlı yaralanmalarda, e, daha doğrusu yani bu hukuki boyutunu ben biraz anlatmak istiyorum. Trafik kazasına bağlı yaralanmalarda bizler e, dört tane talepte bulunabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi e, sürekli olarak kalıcı hasar oluştuğu için vücudumuzda buna ilişkin bir tazminat isteyebiliyoruz. Bu bir. İkincisi bu hastanede kaldığımız süreçte çalışamadığımız için kaybımız olan bu ekonomik değeri yine isteyebiliyoruz. İkincisi. Üçüncüsü bakıcı, tabii bu geçici olarak yattığımız dönemde bir bakıcıya muhtaç olduğumuz düşünülüyor. Çünkü bir yerimiz işte yaralanmış, hastanede yatıyor oluyoruz. Bakıcı gideri isteyebiliyoruz. Yine eğer bu maluliyet oranımız, yani sürekli olarak kaldığımız, işte vücudumuzun büyük bir oranını kullanamıyor isek, yine sürekli olarak bir bakıcıya ihtiyaç duyduğumuz düşünüldüğünden bu sefer de hayat boyu olan bakıcı masraflarını biz hukuki olarak tazminat olarak isteyebiliyoruz. Şimdi burada tabii kalıcı iş gücü kaybının, yani sürekli iş gücü kaybının hesaplanması gerekiyor bazı parametrelere göre. Biz incelediğimizde, bir takım analizleri incelediğimizde de bunun en çok ortopedik rahatsızlıklar nedeniyle gerçekleştiğini görüyoruz. Yani maluliyetler tabii ki gözümüzü kaybedebiliriz bir yaralanma sonucunda, iç organlarımızda bir takım rahatsızlıklar olabilir ama baktığımızda istatistiklere gerçekten ortopedi alanının bu sürekli iş göremezliğin bir numarası olduğunu görüyoruz. O yüzden de sizin görüşlerinizi rica edeceğiz. Az sonra devam ediyorum. Biz bu maluliyetleri nasıl belirliyoruz diye bakarsak, biz bu maliyetleri adli tıp ihtisas dairelerinden alabiliyoruz veyahut da yine adli tıp anabilim dallarından alabiliyoruz dava esnasında. Fakat davalık olmadan biliyorsunuz artık sigorta şirketleri ödeme talep edebiliyor, ya doğrusu ödemeye istekli olabiliyor. Dolayısıyla biz bu durumda da aslında özel kliniklerden aldığımız ortopedist doktorlarımızın kararıyla verdikleri bu maliyet oranlarını da sunabiliyoruz evraklar arasında. E, tabii burada e, özürlük ölçütü sınıflandırılması ve özürlere verilecek sağlık kurulu raporları hakkında yönetmelik kullanılıyor normalde adli tıplarca. E, tabii sizden alınan, yani normal ortopedi doktorlarından alınan e, şeylerde buna gerek e, kalmıyor. E, sizin or, belirttiğiniz oran sigorta şirketlerince dediğim gibi kabul edilebiliyor. Bu durumda da bu orana göre e, bir tazminat hesaplanabiliyor. E, kişi ne kadar e, malul kaldı diye.
Ee, şimdi benim elime gelen, yani bizim en çok aslında meslekte yaşadığımız sıkıntı, tabii ki bizler hukukçularız ve gerçekten sizin alanınıza çok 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 yabancıyız. Hiç hiç bilmediğimiz bir e, alan. Fakat e, müvekkil geldiğinde gerçekten e, bana e, kalıcı hasarını anlatmakta sıkıntı yaşıyor. Yani daha doğrusu ben de çaresiz kalıyorum. Şöyle ki e, bir yerinin kırıldığı veya e, daha yeni kazaya geçirdiği bir dönemde bunun kalıcı hale gelip gelmediğini değerlendiremiyorum açıkçası. Yani e, iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi? Dolayısıyla aslında e, ortopedist doktorlarımızla da çok e, önemli istişare etmemiz gerekiyor ve ona göre davayı açmamız gerekiyor. E, aksi halde kalıcı hasar diye açarsak bu dosyaları gerçekten kaybetme riski e, taşıyoruz. Bana e, inanılmaz derecede soru gelen bir alan. Yani yıllardır bu alanda e, işte kaburgam kırıldı, maluliyet oranım ne olur? Ya da e, bacak kısalığım var, burada ne olur? Platin takıldı, ne olur? E, eminim siz de az sonra söyleyeceksiniz. Hani doktorların bile çaresiz kaldı. Hani hemen bir oran veremediği bir alanda bizim bunu vermemiz çok güç olabiliyor. E, siz bu konuda e, bize böyle pratik bilgiler vermeniz mümkün mü? Yani e, hangi alanda, hangi bölgede olan hasarlarda e, bu maluliyet oranları işte yüzde onun üzerinde seyredebilir gibi böyle biraz daha genelleme yapabiliyor muyuz? Bunları e, öncelikle size sormak istiyorum. Böyle başlayalım isterseniz ilk sorumla. Buyurun lütfen.
Şimdi e, özellikle travma, yani trafik kazaları gibi e, sıkıntılarda e, bu maluliyet oranları bize de çok gelen, soru sorulan, özellikle e, hem hukuki anlamda hem de tıbbi anlamda konulardan birisi. E, trafik kazaları genellikle kazanın oluş şekli bakımından yüksek enerjili travmalar oluşturmakta. Ve buna bağlı olarak hastaya oluşturmuş olduğu hasar büyük boyutlarda. Bunlar uzuv, yani ekstremite kaybıyla sonuçlanabileceği gibi orada kırıklarda, yumuşak doku hasarları ve bunların e, cerrahi ya da konservatif tedaviyle düzeltilebileceği sorunlara da neden olmaktadır. Tabii ki bu durumda e, trafik kazası, hani oluş şekli, yani kazaya maruz kalan hastanın burada e, hak iddia etmesi gibi durumlar, yani hukuki anlamdaki durumlarda ve burada malul oldu, olmadı gibi sıkıntılar görülmekte. Şimdi biz ortopedi cerrah, ortopedistler olarak genellikle e, ekstremitedeki sorunlarda oluşabilecek travmalarla ilgili e, problemlerde tedavileri cerrahi ya da konservatif olarak uyguluyoruz. Trafik kazalarındaki travmalarda burada ekstremitelerdeki bütünlük kaybı olmayan, genellikle kemiklerdeki oluşan patolojileri cerrahi yöntemlerle plak halk arasında, vitamin, yani platin diyoruz bunlara. Onlar, vidalarla bunları tespit ederek tedavilerini yapıyoruz.
Burada e, maluliyet dediğimiz şey nedir? Öncelikle onu bir konuşalım. Maluliyet demek özellikle hastada psikolojik olabilir ya da fizyolojik, anatomik bütünlüğünün kalıcı olarak bozuk olması anlamına gelir. Yani bir kazanın hastada oluşturmuş olduğu sekel ömür boyu tedavi edilemeyecek bir şekilde ya da çok uzun süreli bir şekilde sekel oluşturması lazım. Ee, bas, yani mesela örnek vermek gerekirse e, yük, e, büyük bir trafik kazası geçirmiş olan bir hastada bir ekstremite kaybı meydana gelmişse bu bir maluliyet oranı belirtir. Ama ekstremitedeki kırığa bağlı oluşan hasar biz cerrahlar tarafından tespit ve onarım yapıldıysa ve bu iyileşme süreci sonunda belirli bir sekel bırakmadan bu süreç kırık bölgesine, yerine ve de e, lokasyonuna göre, yani yerine göre değişir. Yani bu altı ayda olabilir, üç ayda olabilir, bir senede olabilir. Bu süre e, travmanın şiddeti, yeri, lokasyona göre değişmekte. Buna bağlı olarak da biz hastalara kimisine diyebiliyoruz ki malul, kimse diyemiyoruz. Yani bu tedavi süreci devam ettiği anlamına gelmekte. Ama ekstremitede bütünlük kaybı meydana gelirse bu, bu maluliyet oranını direkt ilk başlarda rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz.
Hmm.
Şimdi genellikle hastaların travmalardaki hem tedavilere verdikleri yanıt önemli. Bazı hastalarda cerrahi sonuçları çok iyi olabilmekte. Buradaki çünkü enerjinin, yani travmanın şiddeti çok önemli. Bazılarında da sonuçları beklediğimiz gibi olmayabilir. Yani burada ekleme yakın kırıklar, uzak kırıklar, kısalıklar gibi veya defektler gibi bunlar da sorunlarda, tedavi, e, tedavilerde beklenilen sonuçları almamamızı ve hastalarda ileride belirgin bir şekilde sıkıntıların ve sorunların devam ettirilmesi anlamına gelir. Burada e, biz hani bu konuda bize özellikle sizlerden gelen hastalar olduğu zaman biz hastaların genel sistemik muayenesini yapıp ekstremitelerde oluşabilecek, oluşan deformitelerin, kısalıklar, kısalıklıkların ya da fonksiyon kaybının ve günlük yaşamdaki etkisini belirtir şekilde bir rapor hazırlıyoruz. Ve bu rapor hastanın durumunu bildirir şekilde olup bu ilgili mercilere sizler tarafından iletiliyor ve buna bunu bu rapor sonucunda da ona göre siz hak talep ediyorsunuz. Benim bu konuda oradaki maliyet durumlarında anlatacaklarım özellikle yeri ve lokasyonu ve enerjinin, yani kazanın oluş biçimi ve oluşturduğu yaralanmanın yaralanma tipi bunlar da çok önemli, önem arz etmektedir. Ve de bu maliyet oranlarını ve maliyetin olup olmadığını belirleme açısından. Kesin bir şekilde bu böyledir diyemiyoruz, onu söyleyeyim. Yani bu işte insan faktörü, yani insan faktörü olduğu yerde hiçbir şekilde tek bir kalıba sığdıramayız. Bu tedavi süreçlerinde, takip süreçlerindeki duruma göre hareket ederiz biz.
Yani çünkü bazen ameliyat olur, bir daha ameliyat ederiz. Gerekirse üç altı ay sonra bir daha ederiz. Hep tedavisi devam etmektedir deriz. Bir sene sonra bir daha edebiliriz. Ama doktor arkadaşlar veya bizler bu konuda maliyet oranı budur diyemeyebiliriz. Bazen de altı ay sonrasında budur diye net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet hocam, aynı şekilde benim de çok sıklıkla yaşadığım, muzdarip olduğum bir konu aslında. Ee, şöyle ki müvekkil geldiğinde e, bizim de biliyorsunuz avukat olarak hızlı iş çözebilen avukat veyahut da işi uzatan avukat olarak böyle kategorize olduğumuz, ne yazık ki mağdur olduğumuz durumlar oluyor.
Tabii tabii.
Ama biz aslında sağlıklı olan da beklemesi gerektiğini biliyoruz. E, kişiler beklediğinde kaynaması, işte dediğiniz gibi işte kemiklerin kaynaması vesaire bir oturması, yani bunun kalıcı oranını belirlemekteki zaman unsurunun ne kadar önemli olduğunu farkındayız.
Tabii.
Fakat bunun biraz vatandaş tarafından evet hep bu e, pratik bilgi alma eğiliminde olduklarını ben de farkındayım. Yani şunun gibi sorular hep alıyorum. E, bacak kısalığım var, maliyet oranı ne kadar çıkar? E, bir platin var bacağımda, ne kadar çıkar? Kolumda bir platin var, e, ne kadar çıkar gibi sürekli bir pratik bilgi e, istişaresi yapmak durumunda kalıyoruz.
Tabii.
Tabii ki evet.
Biz bu konuda biraz daha şeyiz. Yani e, özellikle ekstremitelerdeki hani kısalık. Bir kere biz öncelikle fonksiyona bakarız. Yani eklemdeki hareket açıklığı ne kadar, kısıtlılık var mı, ne kadar kullanabiliyor, günlük yaşamdaki katılımı nasıl? Bunlar bizim için önemli kriter. Çünkü ekstremitenin görevi biliyorsunuz bacakların, bacaklar insanın belli bir yer yürümesini o şekilde bir hayat, e, günlük e, yaşam aktivitelerini yapmasını sağlıyor. Burada eklem hareket açıklıklarının olması, bunların hangi derecelerde olduğu, yürümesinde, koşmasında, hastanın sosyal yaşantısındaki katkısı ve yeri, yaşı, bunlar hep önemli.
Hı hı.
E, kolda da aynı şekilde omuz, dirsek, el bilek eklemlerinde. Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Hastanın ya sosyal yaşantıda ne kadar e, etkilendiğini, bunları beraber değerlendirmek gerekiyor. Kısalık nereden kaynaklanıyor? Bir kısalık giderilebilir mi? Çünkü uzatma ameliyatları var biliyorsunuz. Ve kısalık eklem rahatsızlığına mı bağlı? Ve bu eklem rahatsızlığını biz e, replasman cerrahi, yani artroplasti dediğimiz bazı diğer tedavi yöntemleri düzeltebiliyoruz. Yani bizler genellikle ortopedik problemleri düzeltmeye yönelik bizim bakış açımız olduğu için biraz malulük konusu biraz, biraz daha bu konuda hani çok katı ve uzuv ekstremite kayıplarında biz daha net konuşuruz. Ama diğer şeyleri yapılı, tedavi edilebilir, düzeltilebilir bir sorun olarak değerlendiririz genelde ortopedistler olarak.
Evet hocam. Ee, şimdi evet yine aynı soruyu soracaktım. Zaten cevap verdiniz. Diğer soruma e, geçiyorum. Aslında buna da kısmen cevap verdiniz. E, yalnız yine de hani sormak istiyorum, ekleyeceğiniz bir şey olur mu diye. E, yine sorulan sorularda kırıklarla ilgili açılar, e, işte bacak kısalığı, uyuşma, platin, bunların etkileri bölgelere göre, bölgelere göre e, rica etmişler.
Tabii.
Tabii yine büyük ihtimal cevabı tahmin edebiliyorum, hani net bir şey söyleyemeyeceğinizi, ama yine de sormuş bulunalım gelen sorular arasında. Buyurun.
Şimdi kırıkların yeri, etkilendiği bölge, e, mesela genç hastalarda kalça eklem içerisinde oluşabilecek, yani eklem içerisi kırıklar bizim için önem arz eder. Yani bu ileride sekel bırakabilir. Ona, yani bunun dışında ayak bileği kırıkları, e, biz onu normal tedavisiyle normal sağlıklı bir yaşantıya döndürebiliriz. Yani burada platinin olması, ameliyatı geçirmiş olması bunu malul olabileceği anlamına gelmez. Buradaki, yani biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi burada hastanın etkilenmesi, e, kazada ve kemikteki nasıl bir hasar olduğu, eklemde ne kadar bir hasarlama meydana geldiği ve geçirmiş ameliyatın buradaki e, rekonstrüktif yani düzeltmeyi ne kadar sağladığı değerlendirilmeli.
Evet. Yani aslında hocam diyorsunuz ki sosyal hayattaki yeri de çok önemli. Mesela masa başında mı çalışıyor bu kişi? Onu gerçekten etkileyecek bir uzuv kaybı mı? Bu da tabii ki önem arz ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii mesela şöyle bir örnek verebilirim. Mesela diz altı amputasyon oldu, uzuv kaybı oldu. Genelde hani burada yüzde otuz otuz beş civarında bir maluluk oranı verilebiliyor. Ama çoğu mesela diz altı amputasyon olan hastaların protezle normal sağlıklı bir insan olarak yürüdüğünü görürsün. Fark etmezsiniz bile yani.
Hı hı.
Yani buradaki katılım açısından söylüyorum ama hastanın beklentisi daha yüksek olabiliyor bu durumda. Yani buradaki bakış açısı genellikle hastanın sosyal yaşantıda ekstremiteleri ne kadar kullandığıyla ilgili ve bunu biz ortopedistler nasıl düzeltebiliriz ve bu konuda e, nasıl bir sağlıklı şekilde kullanmasını sağlayabiliriz tedavilerle. Bu fizik tedavi de bunun içerisine girer. Bu tedavinin bir parçası. Sadece cerrahi anlamda söylemiyorum. Konservatif tedavi yöntemleri var. Oradaki ekstremitelere müdahale yöntemleri, çeşitli tedavi yöntemleri bulunmakta.
Evet hocam. E, son sorumuz Ankara Adli Tıp veya dava neredeyse buraların biz üniversite hastanelerinde adli tıplara gidebiliyoruz. Ve en son durak olarak da burada İstanbul Adli Tıp'a sevk edildiğini görüyoruz. Hani bunun sebebi nedir? Bunu sormak istiyorum.
Orası hakem hastane olarak kabul ediliyor adli tıp açısından. Yani oradaki yani daha çok bağlayıcı ve son hani karar verici merci olarak orası belirtilmiş mevzuat olarak diyebiliyorum ben konuyla ilgili.
Hı hı.
Yani orada bir hani bir e, farklı bir sonuçlar alınırsa son danışılan yer İstanbul'daki adli tıp merkezi olarak olduğunu ben o şekilde biliyorum.
Hı hı. E, hocam çok teşekkür ediyoruz cevaplar için. Ben son olarak yani toparlamak istiyorum konuştuklarımızı şöyle bir e, elimden geldiğince lütfen müdahale edin bir yanlış yaparsam. E, yani hukuki boyutunda, yani bu çünkü neden buna ihtiyaç duyduk? Bir kere bunu da açıklayalım. E, gerçekten multidisipliner bazı, bazı alanlara ihtiyaç duyuyoruz. Yani bizim eksik olduğumuz noktalarda size çok ihtiyaç duyduğumuz bir alan bu. Ve benim gözlemim e, bazen e, sıradan bir vatandaş bile bu konuda yorum yapmaya kalkıyor maluliyet oranlarında bu kadar çıkar gibi.
Tabii, tabii.
E, aslında bunun önüne geçmek, aslında siz e, çoğu söyleminizden benim anladığım bir belirsizlik daha hakim. Birincisi. İkincisi de bir süre lazım dedik. Yani dolayısıyla burada hemen çözüm, belki bazen yani aramak, bu arayış, bu beklenti hayal kırıklığı doğurabilir.
Tabii. Bu işi benim önereceğim bu konuyla ilgili sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Bu işi uzmanlarına ve kesinlikle bu konuda tecrübe bilgi sahibi olan kişilere danışarak hani onlara bırakmak en doğrusu. Ve sonuçta yani insan faktörü olduğu yerde kesin bir şey konuşmak çok zor. Ve buradaki özellikle kazalardan ve e, yaralanmalardan bahsediyoruz. Herkesin tabii ki beklentisi kendisi, yani beklentisi var. E, onu anlayışla karşı, karşılıyoruz. Fakat burada da hani diğer süreçlerin belli bir zamanın ve buna bağlı olarak da hani neler yapılır yapılamaz onların hep beraber e, multidisipliner dediğiniz gibi yaklaşılarak e, hani o, o şekilde e, hallolması lazım.
Evet hocam. Yani bana da burada e, hukuki olarak sorulan e, sorularda hani neden tazminat ödüyoruz, e, tazminat ödemek zorunda mıyız diye bir takım sorular var. Onlara da kendim cevap <laughs> vermek istiyorum. E, yani siz kusurunuzla bir kişiyi yaralıyor iseniz e, ve bu kişi bir takım giderler ödeyecek veya da maddi veya manevi bir tazminata e, hak kazandığı düşünülüyor hukuk sisteminde. Siz de açıkladınız tabii maluliyetin e, ne demek olduğunu. Yani e, maluliyet evet bir travmaya bağlı olarak e, insan vücudunun bütünlüğünü artık farklı derecede bozan e, bir e, durum. Kalıcı olarak e, kişiye zarar veriyorsunuz.
Kalıcı olarak.
E, evet yani dolayısıyla hakikaten e, burada artık biraz daha empati yapmamız ve hani kazayı neden olan kişiler olarak söylüyorum.
Ya da çok uzun süre tabii. Tabii.
Onlar hani diyorlar ki neden bir tazminat ödemek zorundayız? İşte e, kişiye verdiğimiz acı, elem, ızdırap ve bir de bu işin maddi boyutunu birazcık empatik e, düşünürsek e, neden hani olması gerektiğini böyle ifade edebilirim. E, bir de son bir şey eklemek istiyorum. Biz burada aktüerya, e, aktüer olarak yani tazminat nasıl hesaplanıyor teknik detayında maluliyet oranımız ilk parametremiz. E, sonrasında bir kişinin ömür boyu e, kazancını hesap ediyoruz ve maluliyetle çarpıyoruz. Yani bir örnek vermek gerekirse siz bize dediniz ki yüzde dokuz oranında kişi kalıcı hasar kalmıştır, sürekli iş göremezdir dediğinizde ben bu kişinin hesabını yaptım. Kazancı e, ömür boyu bir milyon çıktı.
E, bu bir milyonun işte o oranını al, aldığımda kişinin e, aslında yani çok kaba tabirle anlatıyorum tabii ki, başka bir iki parametre daha var. Kusur oranımıza bakıyoruz. E, ama do, burada e, maluliyet oranının ne derece önemli olduğunu altını çizmek için bu örneği verdim. E, dolayısıyla uzmanlardan mutlaka sizin de bahsettiğiniz gibi bu oran e, belirlenmeli. Daha doğrusu var mıdır yok mudur meselesi önce tartışılmalı.
Tabii.
E, çünkü her şeyin de artık çözümünün olduğu bir e, sistemdeyiz. E, değil mi? Sağlık e, gelişiyor, e, siz gelişiyorsunuz, e, çözüm odaklı bakıyorsunuz meselelere. E, dolayısıyla hemen hani ben bir kaza yaptım, şimdi buradan Allah işte yüzde elli malulüm diye düşünmemek gerekiyor.
Tabii.
Bazen gerçekten o oranlar, biz dava başında bir oran alıyoruz, yüzde elli, dava ortasında yani olması gereken zamanda aldığımızda yüzde sekizlere yüzde onlara düşüyor.
Kesinlikle.
Bunu da müvekkillere açıklayamıyoruz. Sanki biz e, hani yapamamışız, edememişiz, bu, bu şekilde yaklaşılıyor. Fakat sizin de bahsettiğiniz gibi iyileşme e, faktörü, e, yine insan faktörü, belki e, fizik tedaviye giderek yaptığı, kendine kattığı şeylerden ötürü iyileşme süreci de hızlandığını bu şekilde aktarmış olduk. Evet hocam, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben yayını kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Katkılarınızdan ötürü teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler dilerim.
İyi günler.